Selamlar arkadaşlar, hepiniz yeni videoma daha hoş geldiniz. Bugün de sizlerle beraber C S G O nokta net'teyim. beş yüz dolarlık bir bakiyem var. Bugün beş yüz oranını yine buradaki all-in kasasına yumulacağım. Bakalım neler olacak göreceğiz. Fakat videomuza geçmeden önce eğer sizler de burada benim gibi kasacı takılmak isterseniz öncelikle açıklamadaki linkten bir siteye geliyorsunuz. Ardından sağ üstteki artı butonu tıkladıktan sonra burada depozito yapabildiğiniz bütün ödeme yöntemlerini görebiliyorsunuz kardeşim. İşte kartından C S iki'ne, kriptosuna kadar bütün ödeme yöntemleri burada bulunuyor. Önemli olan nokta şurası. Promosyon kodu bölümüne otuz x kodunu yazarsanız arkadaşlar yüzde otuzluk bir ekstranın da sahibi olabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Yani diyelim geldin kanka on atacaksın. on üç oluyor. yüz attın yüz otuz, bir attın bin üç yüz gibi düşünebilirsin. Haberin olsun. Hani herhangi bir üst limit de yok. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bu arada sadece üç veya dört gün sonra açıklanacak bir tane bin dolarlık bir bayonet çekilişimiz var. Bayonet Doppler F N veriyoruz. Haberiniz olsun. Çok güzel bıçak. Buna da katılmak için tek yapmanız gereken beş dolarlık bir depozito otuz x koduyla haberiniz olsun. Bu şekilde katılabiliyorsunuz. Başka yapmanız gereken bir şey yok. Yayında Kick'te açıklayacağız. Zaten ekrana vermiştir editör ve oradan bütün detaylarına bakabilirsiniz. Haberiniz olsun. Bu arada attığınız beşi de istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz bu arada. altı buçuk oluyor zaten yüzde otuz ekstrayla. Haberiniz olsun. Mesela geldin. altı buçuğum var kral değil mi? Mesela geldin. Retro açamazsın küsuratlarla ama bir tane mesela Bloody neymiş bu Bloody tam bakamadım ama Bloody'li bir şey mesela. Bundan açtın. Ne oluyor mesela? Denedik. Başını aldın kanka mesela sen. Muhtemelen. Bu kötü çünkü. Aynen bak denedin, başını aldın. Bir kişi daha geldi denedi. Bak bir kişi daha. İki, şu an ikinci varyasyon kardeşim. İkinci varyasyondan da muhtemelen başını aldık. Evet, bu kasayı açmayın arkadaşlar. Demek ki bu kasa çok mantıklı değil. Yarısını verdi. Bir daha denedik. Üçüncü arkadaşımız. Mesela o ne alıyor ona bakıyoruz şimdi. U S B'de dursa güzel. on on beşi vardır bunun bence. sekiz. Çok iyi değil ama yani okey. Okey mesela bir tane daha açtık. Bir deneme daha yapıyoruz şimdi. Bu da dördüncü kardeşimiz. Geldi, bu da katıldı. Ne aldı mesela bir de? M P'de Bloodsport oldu. Hani beş alıyorsan kanka çek çek. Bu kasa çok iyi değilmiş bu arada. Daha iyi kasalar bulabilirsiniz. Ben random girdim öyle bir kasaya. Mesela Smurfcat açtım diyelim. Geldi bir... Oğlum yirmi beş dolar harcadık bu arada şaka bir yana. All-in kasası açacağız. Para lazım, para lazım yeter. İşin özeti güzel kasa bulursanız paranızı işte bir miktarını çekin çıkın arkadaşlar. Gayet tatlı işte. Şimdi hocam dört yüz yetmiş beşimizle gideceğiz gideceğiz. Bu sitedeki en güzel kasalar all-in kasaları. Her şeyi kutuları yazmışlar. All-in bunlar. All-in kutuları baba zaten Türkçesi bu oluyor. Bunları deneyeceğiz. Zaten bir önceki video şunu zorlamıştık. Ondan önce şunlardan da güzel itemler aldık. Bugün de dedim ki buna gidelim kardeşim. Bayağıdır all-in A K açmıyoruz. Bunun yüzde bir nokta iki şansı var arkadaşlar. üç buçuk verip yüz elli beş alıyorsunuz. yüzde bir nokta iki şansı var dediğim gibi. Bunun yüzde sıfır nokta sekiz şansı var. iki buçuk dolar yüz altmış sekiz alıyorsunuz. Yani düşününce, düşününce buradan aldığın item yüz altmış sekiz daha fazla. Şansı çok az. Bir tık daha düşük. Bir tık daha düşük. Ama fiyatı da bir dolar daha ucuz kanka. M dört o yüzden daha mantıklı olabilir. Yani bunun arasındaki seçim mesela arasında kaldıysan bunların, yani daha çok kasa açmak istiyorum dersen bu daha mantıklı gibi geliyor bana. Ama ben sırayla gittiğim için diğerlerinden de full kar aldım. Dedim bugün de buna bir yumulalım bakalım. Göreceğiz. Göreceğiz ne olacak. Bundan yapıştıracağız kanka paso. Hep beraber izleyeceğiz. Bakalım. Yani yüz elli beş üç tane gelse bu girdiğimiz bakiyeyle fit oluyoruz arkadaşlar değil mi? yüz elliden dört yüz elli aynen o civar bir şey oluyor işte kanka. Amacımız bizim üçten fazla vurmak bu beş yüz doları bu kasaya verdiğimiz takdirde üç veya üzerinde bir şey gelmesi lazım ki biz kar edebilelim kardeşim. Bakalım şu ana kadar hiçbir şey gelmedi. dört yüz dolara düştük bile. yirmi beş dolarda öyle boş yemiştik. Bakalım bakalım göreceğiz. Ben bir beş çıkar diye düşünüyorum ya. Yani yüzde bir zor ama onun onunla açıyoruz zaten. Olabilitesi var ki zaten bu sitenin en güzel olaylarından bir tanesi o yani. Bu all-in kasalarının böyle peylemesi falan ama şu an vermiyor. Niye vermiyor kardeşim? Ver artık. Ver artık bir A K istiyoruz kardeşim ya. Bir sarı A K var bir tane. Bir tane var. Sonunda geldi. üç yüz elli. Yani şu an ne oldu arkadaşlar? Fitiz. Girdiğimiz bakiyede şu an bir karımız yok. Bunları satıyorum. Bu çıkan A K'yi tutuyorum. Devam. Devam hocam. Bakalım. Hadi kral. Bir tane daha versene. Arda arda olmuş olsun şöyle. Çok geçti. Çok geçti. Vallahi çok geçti. Evet. Sadece geçmekle yetindi arkadaşlar bu round. Bir daha gönderdik bakalım. Ay dolum. Bak eskiden bug oluyordu. Yukarıda çıkıyordu çıkan item ama şu an görünmüyor galiba. Dur bakayım. Çıkmamış zaten, evet. Çıkmamış arkadaşlar. Belki bug da olmadı, bilemiyoruz. Bilemiyoruz efendim. Bir daha açtık. Bak gene yukarıda göremiyorum. Umarım bug düzelmiştir de. Şuradan geliyordur ya harbiden. Hadi oğlum. Verdin mi bir tane? Yok, gelmedi. Vallahi gelmiyor arkadaşlar. Şu an zararda yüz dolar falan içerideyiz. Çıkardığımız A K'yi de toplayınca herhalde. Kanka bir vermen lazım artık sanki. Hadi oğlum. Geldi. Geldi. Bir tane daha geldi de bu şekilde gelmesiyle kar edebilecek miyiz? Ben onu çok merak ediyorum şu an. A K Bowling kasaları arasında muhtemelen en az denediğim kasa olabilir. İlk üçe girer yani bu all-in kasalar arasında. Çok da hakim değilim o yüzden arkadaşlar kasaya. Ne oldu şimdi hocam? üç yüz orada, dört yüz, beş yüz. Hala fitiz. Hala fitiz. Ya şu an ve sonrasında ne olacağı önemli bizim için. Bir tane gelirse girdiğimiz bakiyedeyiz. Üstü gelirse ki şayet bir tanesi şu an geldi. Kârdayız. Şu an kârdayız arkadaşlar. Toplam üç tane vurduk. dört yüz elli, bir tane de A K parası burada var zaten. Şu an iyi. Şu an iyi. Fena değil. Fena değil kanka. Buradan ne alacağımız önemli aslında. Şu yüz elliden bir tane gelirse güzel. Bir A K fiyatı kadar kar. Yani yüz elli dolar kar olur. Ki geldi. Ki geldi. iki mi var diye bir baktım aşağıdan da yok kanka. Şu an yüz otuzumuz daha var. Bu yüz otuzdan da ne kadar çıkartırsak o kadar kar. Gelir mi lan? Bak yüz otuzdan bir tane de alayım ben okeyim. Harbi okeyim. Daha da zorlayacağımı çok düşünmüyorum. Buradan gelmedi gibi. Aynen bait bile atmadı fazlasıyla. Uzaktan uzaktan geçti. Bir hızlı açtım. Buradan gelmedi. Şimdi geldi abi. Şimdi geldi. İzle. İzle kardeşim. İkili vermesi yok mu bir anda? Deagle Blaze kasasında olmuştu o. Var mı buradan? Olmadı. Olmadı evet. Çok mu şey istiyoruz acaba bilmiyorum ki. Bir tane bir tane gelsin yeter. Bak bir tane daha gelsin okeyim kanka. Hadi lan. yüz elliye bak, yüz otuz yüz elli civarı bir şey harcadık. Bir tane vermen lazım, verdi. Vallahi verdi. Güzel güzel güzel. Yani toplamda şu an iki A K parası kârdayız arkadaşlar. Bu gayet tatlı oldu. Olması gereken oldu diye yorumladım hocam. Şimdi bakıyoruz yedi yüz doksandayız. Startımız beş yüz, yani sekiz yüz totalde. Yani üç yüz aldık bir karımız var arkadaşlar. Bu aslında çok daha fazla oluyor kodla beraber düşündüğünüzde. İşte beş yüz alman için herhalde dört yüz mü atman gerekiyor?
üç yüz seksen oluyor herhalde. Aynen. üç yüz, hadi dört yüzü yuvarlayın sonu. dört yüzden sekiz yüz yapmış gibi olduk gibi bir şey oldu. Tatlı oldu aslında. Kısa bir video oldu. Alınıp gidilebilir mi? Bence alınıp gidilebilir. Ama dur bakayım. Dur bakayım. Öncesi bir tane givelik item alalım. Ondan sonra belki bir, bir tık daha devam edebiliriz. Hocam bugün size bir tane ne verelim? Güzel bir item, güzel bir item arıyoruz. Kral sen bana Cyrex verme ya. Cyrex'i çok sevmiyorsunuz gibi geldi arkadaşlar bana. Traitor olsun. Hadi bakayım Traitor olsun. Ver kral bunu. yüzde otuz üç. Verdi mi? sekiz sekseni verdik. Galiba geldi. Durur lan bence. O durmadı da çok gitti lan. Nereye gitti oğlum o? yüzde elliye gitti. Bakiye basarken de yüzde elli basamıyoruz maalesef upgrade'de. Öyle bir zor tingenliği var ve yine gelmedi bu arada. Komiço'ya basıyorum bu sefer. yüzde yirmi yedi şans. U S P'si sattım. Kanka artık bir tane sağ gelebilir mi? Gelmezse var ya. Bir dakika. Abi üçte sıfır. üçte sıfır. Normalde hiç böyle bir şey yapmak aklımdan geçmiyordu arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Çok mantıklı olmayabilir. Upgrade burada düşük şans veriyor abi. Siteye girerken yüzde otuz ekstra ile girdiğiniz için burada kicks bassanız bile arkadaşlar şansınız bir tık daha az oluyor diğer sitelere göre. Onun haberini vereyim yani, bilginiz olsun. Ben yapacağım, siz yapmayın. Yapma sebebim de tamamıyla üç kez sol gelmiş olması. Hani bir yerde artık değil mi sağ gelir diye düşünüyorum. Mesela bunun en kötü yüzde kırk dört falan olması lazım diğer sitelerle kıyasladığımda ama burada bir tık az oluyor. Haberiniz olsun. Yani yapacaksanız ona göre yapın. Ben dediğim gibi hiç sağ gelmediği için yapacağım. Abi üzmez diye düşünüyorum. Gelirse bu arada çok güzel olur. Ekstra olacak şu an. Aslında hiç gerek yok böyle bir şey ama deneyeceğim. Burada bayağıdır da upgrade yapmıyorum böyle yüksek bakiyeyle. Evet yine gelmedi. Bu olmadı işte. Solluğa geldi. Kral üç x mi deneyeceğiz o zaman? Şu an üç x alsam okey olacağım çünkü. Abi Marvel Fade ya. Almadık mı bunu beyler? yüzde yirmi iki diyor ama abi yüzde yirmi. Şimdi gider buraya gelir kanka. Ver şunu ya. Hadi oğlum bir tane düşük sağ. Bir tane düşük sağ. Gelmez mi? Anasının amına git, tamam mı? Döndür, evir çevir, ebenin amına sok kanka bunu. beş yüz dolara geri düştük arkadaşlar. Abi nasıl gelmeyebiliyor ya? Oğlum ben size giveaway'lik item alacak gidecektim. iki x yapmıştım ne güzel. Yine geldiğimiz yere bak arkadaş. Ya şimdi yirmiye basmam abi. Size giveaway'lik iteme de basmam. Çünkü şimdi gidecek verecek, ben kuduracağım. Hocam dokuz yüze bassam tamam mı? dokuz yüz. Bayonet Fade. Bayonet Fade'imiz yok mu peki? Bir Bayonet Fade'imiz yok mu? Bakiye kullansam. dört yüz kırk basıyorum. yüzde otuz üç. Abi gelsin ya, yeter artık. Vallahi var ya. Sokacağım ha. Ver lan. Bir tane sağ ya. Yavaş dönüyor. Döndürdün, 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 durdun. Durdun, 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 durdun. Amına koyayım senin ya. Kanka senin harbiden ta amına koyayım ya. Kral bura nasıl gelmeyebiliyor ya? Nasıl gelmeyebiliyor bura? Gözünü seveyim. altı kere gelmedi arkadaş. Bir tane sağ altı kere gelmedi abi. Ben daha fazla upgrade yapmayacağım arkadaşlar. Deposit atmayacağım bugün. Bir sonraki videoda biz bunu kurtarırız. altı kere sağ gelmediği oldu daha önce. Kesinlikle oldu ama yani bilemiyorum. Bilemiyorum yani. İlginç bir durum. İlginç bir durum. Kalan bakiyeyle de ne yapalım? Size bir tane kasa açalım arkadaşlar. Game time açalım mı? Buradan yani Upgrade'den alacaktım aslında size bir item de. Şu an basarsam gelecek muhtemelen. Düşük bakiyeli de olsun istemiyorum. Bir sonraki videoda bu gelmeyen upgrade'i ben kendi lehime çevirmeye çalışacağım. Daha yüksek bir bakiyeli upgrade denemeyi düşünüyorum. O yüzden size buradan item almaya çalıştım da. Yani yirmi beş verip on beşte gerçekten kanka ne yapayım ya. Vallahi güzel bir item ver de give yapalım kral hadi. Give yapacağım zaten. Kendime de istemiyorum. Allah senin belanı versin. on dolar ben give yapmam. Upgrade gelirse daha da kudurtur ama çekeceğim arkadaşlar. Evet, bugün battık. Yapacak bir şey yok. Ayarlar butonuna tıkladıktan sonra trade linkinizi girip kaydet deyip buradan itemi çekmek için al butonuna tıklamanız yeterli olur arkadaşlar. Size on dakika içinde trade'inizi yolluyor. Kötü bir gün oldu. Kötü anlık bir gün oldu. Bunun üstüne ben bir on dolar daha ekleyeceğim. Bugün iki item giveaway yaparız arkadaşlar. Envanterden bir tane bir şey daha ekleriz dediğim gibi. Çok da problem değil. İşte arkadaşlar neden bokunu çıkarmamanız gerektiğini böylelikle anlamış oldunuz. Gereksiz bir risk aldık. Götümüzde patladı. Bakalım bir sonrakinde bunu kurtarırız umarım. Takılmak isterseniz de tekrardan hatırlatayım. Artı butonu tıkladıktan sonra burada depozit yapabileceğiniz bütün ödeme yöntemlerinde geçerli. yüz otuz ekstra için otuz x kodunu yazıp buraya alabilirsiniz. Haberiniz olsun. Bu giveaway'e katılmak için de Discord'a gelebilirsiniz. Açıklamada link var. Şu hemen şu an scroll'la kardeşim şöyle Discord'a tıkla, katıl, Discord çekiliş kanalına bak. Oradan bunun şartlarını görebilirsin. Basit zaten, herkes katılabiliyor. Bilginiz olsun. Trade'imize geldi arkadaşlar. Bunu da hemen onaylayalım. Gerçekten harika. Yani beş yüz doları sekiz yüz yaptık. Gittik. Bunu çekebildik sadece. <laughs> Harika. Harika man. Anla ki, anla ki arkadaşlar yapacak bir şey yok. on üçmüş burada. Bir tık da fazlaymış Steam'de. Evet. Bir sonrakinde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.